Eski Ankara Başsavcısı ve Yargıtay üyesi Yüksel Kocaman'a kötü haber. E, hakkında gizlilik olan bir klasör var. Bakın dosya demiyorum. Klasör var diyorum. Ve şunu da ifade ediyorum. Gizlilik olan diyorum bakın. Müfettişler ifade alıyorlar. Şimdi bu dosya falan sızdırılmış demeyin, biliyorum. Müfettişler ifade alıyorlar. E, ifadesi alınan kişileri de söyledim çünkü. Evet, bakanlık müfettişleri ifade almaya başladılar. İfade verenlerden biri savcı Ferhat Celaloğlu. Kim savcı Ferhat Celaloğlu? E, hani o böyle devletin namuslu, e, e, iyi niyetli, işini yapmaya çalışan savcıları denir ya. Aha, işte onlardan biri Ferhat Celaloğlu. Şimdi Ferhat Celaloğlu Ankara'da büyük kilit operasyonu yürütmüştü ve çok kısa sürede, yani böyle işte e, pek çok kişi e, gözaltına alındı, tutuklandı, iddianamesi hazırlandı ve suçlar böyle somut olarak da tespit edildi. Şimdi savcı bu konuda, organize suçlar konusunda anladığımız kadarıyla başarılı bir savcı. Ee, Ayhan Bora Kaplan dosyası kapsamında soruşturmaya başladığı sırada kendisine, başarılı olduğu için kendisi istiyor bu soruşturmaya başlamayı, hikayesini de anlatacağım. Kendisine dönemin Ankara Başsavcısı Yüksel Kocaman tarafından operasyon çekilmişti ve görevden alınmıştı. Yüksel Kocaman. Bir kere daha söyleyelim kendisine. Yüksel Kocaman bize yayın yasakları aldıracağına, X'ten tweetlerimizi engelleyeceğine, engelleteceğine tekzip göndersin. Biz de o tekzip karşılığında kendi e, haberimizi, haberlerimizin belgelerini dosyaya koyalım, işi büyütelim. Beklemekteyiz. E, Kocaman evet bu savcıya el çektirdi ve e, şöyle bir şey dedi biliyor musunuz? Bunu isteyen başsavcı vekil diyerek yalan söyledi. E, ve Ayhan Bora Kaplan'a operasyon yapıldıktan sonra savcı H S K'ya şikayetçi oldu. Çünkü olayı gördü. Arkasında nelerin olduğunu gördü. Basından gördü. Aslında kendisi de araştırmalar yapmıştı. E, savcıya el çektirdi Yüksel Kocaman. Çünkü e, savcı eski Ankara Emniyet Müdürlüğü ve Ayhan Bora Kaplan'ın ilişkilerini anlamıştı. E, eğer e, bu şevkle çalışmayı sürdürse sıra kendisine de gelecekti. O yüzden e, işte savcıyı çeşitli bahanelerle ve gerçek dışı ifadelerle görevden aldırdı. iki bin on altıda Antep'ten Ankara'ya atanmış savcı Ferhat Celaloğlu. E, Hakimler ve Savcılar Kurulu'na verdiği ifade gerçekten önemli.
üç yıl Kaçakçılık ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapmıştı. Ancak Yüksel Kocaman'ın takdiriyle Örgütlü Suçlar Bürosu'ndan alınıp Genel Soruşturma Bürosu'nda görevlendirilmişti. Savcı şimdi bu, hani bu kadar başarılı kale operasyonu yapmış, büyük kale operasyonunu yapmış, Ayhan Bora Kaplan dosyasına heveslenmiş. Buralardan bakın anlatacağım birazdan önemli noktalara temas etmiş. Ama bir anda Yüksel Kocaman tarafından görevden alınıyor. Savcı buna bir anlam veremiyor ilk etapta. E, Kocaman'la görüşüyor. Yani e, iyi niyetli bir biçimde görüşüyor. Ve Yüksel Kocaman ona diyor ki seni başsavcı vekili İlhan Ayaz istemiyor diyor. Yani başsavcı vekiline topu atıyor Yüksel Kocaman. Ee, bu yüzden de ben yapacak bir şeyim kalmadı, seni görevden aldım diyor. Ama bu yalan ortaya çok çabuk çıkıyor. Ee, çünkü kısa süre sonra Ferhat Celaloğlu H S K tarafından İzmir e, Cumhuriyet Başsavcılığına atanıyor ve kendisine böyle veda amaçlı işte e, ziyaretler e, yapılıyor. Bu ziyaretlerden birine de Başsavcı Vekili İlhan Ayaz gidiyor. E, burada savcı Ferhat Celaloğlu kırgınlığını belli ediyor. Yarı kırgın bir şekilde soruyor da ama sayın başsavcım diyor. E, beni niye istemediniz diyor. Yani gayet şevkle çalışıyorduk diyor. E, Ayaz şaşırıyor, İlhan Ayaz. Diyor ki bunda benim payım kesinlikle yok diyor. E, ve Yüksel Kocaman'ın kendisini istemediğini söylüyor. Peki e, o zaman başsavcı olan Yüksel Kocaman başsavcı vekiline ne diyor bu savcı için? E, görevden alındıktan sonra hesabını soruyor başsavcı vekili. Öyle olması gerekiyordu diyor. Benim takdirim bu şekilde diyor. Evet, öyle olması <laughs> gerekiyordu çünkü ilişkiler e, size geliyordu sayın savcı. Tırnak içerisinde kullanıyorum sayın ifadesini. Savcının dilekçesi e, çok fazla bilgi ortaya sundu gerçekten. E, Ayhan Bora Kaplan isimli suç ör, e, örgütü ve lideri kadrosu ile e, soruşturma açma hususlarında e, büyük böyle diyor şevkle araştırma yapmaya karar vermiştim diyor. Bunu diyor başsavcı vekili İlhan Ayaz'a bildirdim diyor. O da beni teşvik etti diyor. Zaten buralarda anlaşılmıyor noktalar ve fiilen çalışmaya başlıyor savcı. Kısa süre sonra enteresan başka bir gelişme oluyor. Müştekiler suç duyurusunda bulunmaya başlıyorlar kendisine. Yani Ankara'da sıkıntılı şeyler oluyor. Siz bu dosyada çalışıyormuşsunuz. Suç örgüt dosyasında gelin biz size anlatalım. Çünkü biz de bu dosyanın mağdurlarıyız diyen pek çok müşteki ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi savcı anlatıyor.
Bu aşamalarda diyor yanıma elli yaş üstü biri gelerek Ayhan Bora Kaplan isimli kişiden şikayetçi olmak istiyorum. Bu kişi bana çöktü. Gerek bana gerekse başkalarına da çökme olayları ile ilgili elimde görüntü ve belgeler var. Bunları da paylaşırım. Ancak çok korkuyorum diyor. Böyle bir e, beyanda bulunuyor savcıya. Savcı dilekçesine koyuyor bu beyan. Savcı ne yapıyor dersiniz? Enteresan bir şey oluyor. Bilmiyor. E, ben de diyor müştekiyi o dönemde Ankara Emniyet Müdürlüğü Organize Şube'den sorumlu e, olan Alparslan e, isimli kişinin e, amiri oldu işte. Ankara İl Emniyet e, Müdürlüğü Organize Suçlarla Şube, e, Şube Müdürlüğü'ne yönlendirdim diyor. Savcı diyor ki yani önce git bir emniyette de bunları anlat diyor. Aslında savcı bilmeden kurda kuzu emanet ediyor. Ee, organize şube ne yapıyor dersiniz? Organize şube şunu yapıyor. Ee, arıyorlar savcıyı. Diyorlar ki e, müştekinin bir kısım e, evrakları eksik. Bunları getirmek için e, bir süre istedik. E, o da bu evrakları tamamlamak istiyor doğrusu. E, bu evraklar tamamlanınca sizi arayacağız diyor savcıya, organize şube. Böylece savcıyı ne yapıyorlar? Savcıyı oyalıyorlar ve üçüncü günün sonunda diyorlar ki e, şahıs geri gelmeyecek. E, çünkü biz kendisine ulaşamıyoruz. Böyle bir yalan söylüyorlar. Ama savcı enteresan bir şey buluyor. Şunu buluyor. Ayhan Bora Kaplan'ın şikayetten üç gün sonra bu kişinin, yani şikayetçi olan kişinin dükkanına gidip sen bizi savcılığa şikayet etmişsin diye ağzının içine silahın namlusunu dayadığını öğreniyor. Yani organize şube Ayhan Bora Kaplan'a bilgi veriyor bu konuda. Ve Ayhan Bora Kaplan bu görüşmeler olduktan sonra savcı derinleştirecekken soruşturmayı müştekiyi bir biçimde ortadan kendileri kaybediyorlar. Yani müştekiyi kendileri korkutarak bir daha ifade veremeyecek hale getiriyorlar. Savcı vazgeçmedi ama vazgeçmiyor. Dilekçesinden bunu anlıyoruz. Ee, Ankara Emniyet Müdürlüğü Organize e, Suçlar Şube Müdürlüğü ile sonuç alamayacağını anlıyor ama. Yani Ankara Emniyeti savcının kafasında beliren soru şudur. Ya Ankara Emniyeti kimin? Organize e, şube kimle çalışıyor? Savcı bunları düşünüyor. Ve savcı başka bir formül arıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Dönemin Jandarma Kaçakçılık Daire Başkanı'nı makamına çağırıyor.
Nazik bir e, e, icabet, e, e, icazet talebi. E, ve kendisine emniyette bir şaibenin olduğunu ifade ediyor. E, gizlilik bozulmasın ve dosya sızmasın diye de Kaplan araştırmasını böyle şifai olarak Jandarma Kaçakçılık Daire Başkanlığı'na veriyor. Diyor ki ben artık hani emniyetten kıllanıyorum yani. Açıkçası bu. Buralarda bir şeyler dönüyor. Ee, jandarmaya yani e, Jandarma Kaçakçılık Daire Başkanlığı'na size verelim, siz bunu inceleyin. Fakat ne oluyor? Komutan on beş gün geçtiği halde savcıya dönüş yapmıyor. Savcı makamına çağırıyor bu nedenle. Sonrası enteresan. Bunu da savcıdan dinlemek gerekiyor. Şöyle e, yazılı, şöyle geçiyor evrağa. Komutan bana hitaben, savcım bu adam çok korunaklı. Biz buna sızamıyoruz. Bir şey yapamayız şeklinde isteksiz bir beyanda bulundu diyor. Ama daha tuhaf bir şey oluyor biliyor musunuz? Savcı sürdürüyor. E, emniyet ve gerek jandarma ile gerçekleşen bu görüşmeler sonrası Organize Şube Müdürlüğü Kaplan ile ilgili alelacele bir tahkikat hazırladı diyor. Tamamen aldatmaca yani. Savcılık örgütlü suçlar büromuza sunuldu diyor. Sonrası ne oluyor? Bu şekilde başlatılan soruşturma ile ilgili e, çok kısa süre içerisinde kovuşturmaya yer olmadığına ilişkin karar veriliyor. Yani savcı çalışmasın diye biz bu işleri yapıyoruz diyorlar. Soruşturmayı açıyorlar. Aynı anda da kapatıyorlar. Çünkü açan elle kapatan el aynı el zaten. Yani suç örgütü, emniyet ve başsavcılık işbirliğiyle dosya açılır gibi yapılıp kapatılıyor aslında. E, savcı e, H S K'ya e, dilekçesini şöyle bitiriyor. E, yukarıda da arz etmeye çalıştığım üzere diyor. Ben hiçbir kurum veya kişiyi suçlamıyorum. Sadece yaşadıklarımı soruşturma evrakına bir katkısı olacak ise Yüce Kurulunuzun bilgisine sunmak istiyorum diyor. Bir kere daha ifade edelim. Savcı Yüksel Kocaman haberlerimizi mahkeme kararıyla kaldırtıyor. Şimdi haber kaldırma ucuzluğunu bıraksın. Savcı Bey, evet Savcı Bey, Sayın Savcı, cüretiniz var ise tekzip yollayın. Bir kere daha ifade ediyorum, yayınlayalım. Bulaştığınız çamurun haddi hesabı yok. Yani Süleyman Soylu arabanın anahtarını bırakmış. Şimdi bir sorun var. Yine aynı savcıya bir sorun var. Ankara'da bir kuaför salonu. Çankaya çevresinde, ismini vermeyeceğim. Kadın ve erkek bölümü ayrı. Sorum şu. Acaba Ayhan Bora Kaplan sık sık pedikür mü yaptırmış yoksa Devlet düşebileceği kadar ayağa mı düşmüş? Herhalde savcı Yüksel Kocaman hakkında hazırlanan klasörde savcı Yüksel Kocaman ve eşinin kuaför masrafları ve bu masrafları kimin ödediği de e, kredi kartı ekstreleri tarafından bellidir. Herhalde Ayhan Bora Kaplan'ın kredi kartı ekstreleri bu konuda bilgi verecektir. Ya sen devletin koca Cumhuriyet Başsavcısı ol ama evinin mobilyalarını, arabanı, eşinin saçlarını suç örgütüne yaptır. İşte tam olarak böyle bir namus, ahlak ve vizyon sahibi olmak bu. Şimdi e, perspektifi netleştirelim. Bu kapsamda da bir soru var. Bu yargı ve emniyet, bu ekipler yani anlattığımız, yani kırk dakikadır anlatıyorum. Ee, Süleyman Soylu'nun ekibi değil miydi? Soylu'nun dokunulmazlık şovu e, zamanlaması bize bu kapsamda çok manidar geliyor. Tam da savcı ile ilgili düğmeye basılmış, derinleştirilmiş, mülkiye müfettişleri ifadeleri almışken Soylu ortaya çıkıyor ve dokunulmazlığımı kaldırın diyor. Ee, çok inandırıcı mı? Takdiri size bırakıyorum.